Türk dizilerini dünyaya ihracını da örnek göstermişsiniz galiba konuşmanızda.
Evet, doğru.
Siz e, şu an <laughs> olsanız şu anki Türk futbolunu ihraç eder misiniz diye sormuş.
Ya şimdi e, ben evet şu anda beIN Spor e, biliyorsunuz.
Siz bu arada yüz beş ülkeye ihraç ediyoruz demişsiniz. Biz ner- nereye ihraç ediyoruz Türk futbolu? Ama o sayılır mı Allah aşkına başkan? O beIN Sports'un aktivitesi yani bizim...
Hayır hayır ya, yanlış biliyorsunuz. beIN Spor şu anda e, Türkiye e, Süper Ligi'ni yüz beş ülkeye satıyor. Ben hatta imza törenimizde onlara hedef verdim. Biz dedim dizi filmlerimizi yüz kırk ülkeye satıyoruz. yüz kırk ülkeye ihraç ediyoruz. Ben sizden yüz elli ülkeye satmanızı istiyorum dedim. Şu anda yüz beş ülkeye satıyorlar. altmış beş ülkede varlar. Amerika'dan tutun Endonezya'ya kadar. Endonezya'da şu anda e, Türk e, futbol Süper Lig e, maçları oraya satılıyor.
Yani Endonezya'da tabii hiç futboldan anlamıyorlarsa seyrediyorlardır ama yani mesela İngiltere'de falan Almanya'da siz Turkcell Süper, özür diliyorum, Süper Lig'in seyredildiğini düşünüyor musunuz? Yani dünyanın en yavaş top oynanan en kötü liglerinden biriyiz biz.
Ya şimdi şimdi bakın e, önemli olan bir şey var. Önemli olan şey başlangıç. Eğer biz yurt... Şimdi buradaki amaç ne? Ben aslında şunu da istiyorum. Şimdi biz yayıncı kuruluşla e, anlaşmayı yaparken iki tane şey önerdim. Bir tanesi dedim ki bazı e, Anadolu kulüplerimizin birbirleri arasında yaptıkları maçları haftanın maçı yapalım.
Hmm.
Haftanın maçı yaparken de jeneriklerine o Anadolu şehrimizin tarihi, turistik güzelliklerinden çekimler yapalım, gastronomisinden.
Turizme de katkımız olsun.
Tabii şimdi yüz beş ülke demek ne demek? Bugün Türk dizilerini biz yüz kırk ülkeye sattık. Birçok turizmde katkımız oldu. Şimdi bizim gerek endüstri olarak, gerekse turizm olarak yabancı yatırımcı ihtiyacımız var endüstri olarak. Aynı şekilde e, turist olarak da yabancı turiste ihtiyacımız var. Çünkü dövize ihtiyacımız var. Bunları yaparken de biz yavaş yavaş, yani bir pozitif olarak düşünmemiz lazım. Pozitif olarak düşünmekten kastımız ne? Biz eğer bu ülkelere satabiliyorsak daha sonra da o ülkelere, bugün e, Endonezya'da da İngiliz e, Premier Ligi'nin maçları e, izleniyor. Ne bileyim Çin'de de izleniyor. Şimdi önemli olan başta Türk dizilerinin ilk satış e, hikayesini bana Ahmet Çalık anlattığında o zaman Turkuaz Medya'da beş bin e, dolara satmışlar bir tane dizi. Halbuki maliyeti bir milyon dolar olan bir e, dizinin satış fiyatı beş bin dolar olmuş. Ama sonra sonra bu arttı. Yani bu da bir yerden başlamak lazım. Bir yerden başladıktan sonra da biz Türkiye'de futbolun marka değerini artırırsak, kalitesini artırırsak o zaman E, birçok ülke de bunu izlemek için müşteri olur.
Şimdi Uğur Meleke şahane bir şey yazmış. Tam söylediğiniz üstüne diyor ki Süper Lig'de topun oyun dışı kalma süresi ortalama kırk beş dakika.
Doğru.
Avrupa'nın en fazla duran ligi izliyor. Ee, şey güzel fikir aslında, hani e, oradaki işte atıyorum o nerenin işte Trabzon mu? Trabzon'un turistik yerleri göstermek güzel de sahada şimdi bu Trabzonspor şahane oynuyor, ona demiyorum.
Evet.
Sahada bir futbol yoksa önünde istediğiniz yeri gösterin. Ne fark edecek ki? Esas öncelik sahadaki futbola dair bir...
E, şimdi biliyorsunuz bu e, satılan şeyler maçın tamamını değil, işte iki dakikalık, üç dakikalık özetini gösteriyor.
Tabii.
Orada zaten durduğunu durmadığını göremiyorsunuz. Maçın en güzel anlarını, gollerini gösteriyor. Şimdi tabii e, ta, ta, tabii he, yani şimdi burada bizim şöyle düşünmemiz lazım.
Yok, buna bir itirazım yok zaten canım. Yani bu iyi bir fikir bu.
Yani şimdi eleştirmek kolay. Önemli olan çözüm üretebilmek. Nasıl daha iyi yapabiliriz? Bir araya gelip çözüm üretmek lazım. Yoksa ben de diyebilirim e, Uğur Bey gibi işte elli üç dakika e, top sahada kalıyor. İşte şu oluyor, bu oluyor. E bizim hep birlikte bunlara çözüm üretebilmemiz lazım. Çözüm üretebilmek için de pozitif düşünmemiz lazım.
Merkez Hakem Komitesi Başkanı kimi yapacaksınız?
Şimdi e, kesin değil daha.
Sabri Çelik'i mi?
E, bu, bu hafta e, sonuna kadar inşallah e, açıklarız, kamuoyuyla paylaşırız.
Ama Sabri Çelik gibi duruyor değil mi? Kulislerde hep Sabri Bey'in adı geçiyor.
Bilemiyorum şu anda bu konuda.
Biliyorsunuzdur canım, yani bir haber verin biz de bir haber yapalım diye.
<laughs> Yok, bu konuda şu anda bir şey söyleyemem.
Sabri Bey'le görüşmüşsünüz ama değil mi?
E tabii şimdi e, eski e, Merkez Hakem Kurulu Başkanımız olduğu için onunla da bir görüşme yaptık.
Ufuk Bey'le de görüşmüşsünüz. Ufuk, Ufuk Özerten'le de. Sizin Merkez Hakem Komitesi Başkanınızın adını sormayayım o zaman. Size nasıl biri olduğunu sorayım. Yani kafanızda nasıl biri olduğunu anlatın bize.
Şimdi bizim için biz bütün kurullarımızda önce ben şunu söyleyeyim. Şimdi biz futbolun bu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan itibaren fair play'e çok önem veriyoruz. Benim bundan sonraki, şimdi burada da aynı şeyi söyleyeceğim. Biraz önce e, canlı yayında da aynı şeyi söyledim e, fikstür çekiminde. Ben e, her toplantıda şunu söyleyeceğim. Biz Türkiye'de fair play'in ön plana çıkmasını istiyoruz. Bütün maçlarda kadınlarımızın, kızlarımızın, çocukların, gençlerin geldiği, maçlarda küfürün olmadığı, kavganın, dövüşün olmadığı bir ortam yaratmak istiyoruz. Böylelikle de e, insanlar kavga etmeden eşleriyle, çocuklarıyla, dedeler, torunlarıyla nasıl maç seyreder? Bunun için uygun ortamlar yaratmak istiyoruz. Ve bu uygun ortamları yaratmak için de şimdi az önce ne dedim? E, feder, şeyde Federasyon Yönetim Kurulu'nda iki tane kadın e, yönetim kurulu üyemiz var dedim. Ben bütün kurullarda da M K'de, P F D K'da, tahkimde, diğer kurulların hepsinde en az bir tane kadın koyacağız. Bununla ilgili dün e, her yere de kriter getiriyoruz.
Belki bir ka- kadın hakemler de yönetmeye başlar. Orta hakemden bahsediyorum ben de.
İnşallah. E, şimdi isteriz tabii ki.
İster misiniz böyle bir şey?
Bak ne diyorum? Biz M Y K'da da kadın koyacağız.
M H K'da.
Tabii.
Merkez Hakem Komitesi'nde.
Evet.
Çok iyi.
Yani bunu söyleyebilirim en azından size. Bu şekilde çalışma yapıyoruz. Her kurulda bir tane kadın olacak. Çünkü
Bir tane niye oluyor bu arada? Keşke daha fazla olsa.
en az bir tane.
Hmm.
Şimdi önemli olan şey şu, ben şunu düşünüyorum. Kadın elinin değdiği yerde kavga, gürültü olmaz, saygı, sevgi olur. Çünkü insanlar kendine bir çeki düzen veriyor, daha dikkatli konuşuyor, daha güzel bir ortam yaratılıyor.
Daha insan oluyorlar.
E, statlarda da aynısının olmasını istiyoruz. Nasıl biz kendimizden önce başlıyoruz. Bu konuda bir e, çalışma yapıyoruz. İnşallah kurullarımız da e, M Y K'yı da bu hafta sonuna kadar açıklayacağız.
Siz e, seçildikten hemen sonra dediniz ki bütün kurullar istifa etsin dediniz.
Evet.
Üyeleri. Ama etmemişler.
Yok, hepsi de ettiler.
Yedek üyeler varmış galiba. Onlar etmedi.
Onlar da ettiler.
Şu an bütün kurul üyeleri istifa etti mi?
Etti. Etmese zaten atayamayız. Ne diyorum? E, hafta sonuna kadar hepsini açıklayacağız.
Şimdi orada da bir enteresan bir şey var. Ee, bu kurulların üyeleriyle ilgili bir takım tartışmalar vardı. Sizin e, işte kulüplerin yönlendirdiği isimler oldukları e, ile ilgili. Bu atamaları yaparken temel kriteriniz ne olacak?
Temel değil, biz e, dün açıkladık bunu, yayınlandı. E, bir kere bazı kurullarda e, sadece tahkimde on yıl e, tecrübe vardı. Biz bütün kurullara on yıl tecrübe getirdik.
Hmm.
Örnek vermek gerekirse. İkincisi, mal beyanında bulunma şartı getirdik. Üçüncüsü, evet,
Bütün kurul üyelerini. Hmm. Sadece M H K değil.
hepsini, hepsine getirdik.
Hakemleri de getirecek misiniz bunu?
Evet,
Ya bütün hakemler mal varlıklarını beyan etmek zorunda mı olacak?
evet, getireceğiz. Bunu zaten birçok e, mecrada açıkladım ben. E, ve biz burada bunları yaparken e, getirdiğimiz kriterlerde mesela bir kriter daha getirdik. sekiz yıldan fazla görev yapmamış olmak.
Hmm.
Yani çünkü orada belli bir süre kalıp artık e, farklı ilişkiler olabiliyor. sekiz yıldan fazla görev yapılmasını istemiyoruz.